Merhaba kovalar, yükseleni kova olanlar, ay burcu kova olanlar. Evet, sizlerin de 5-12 Mart haftası arası videonuzu çekmek üzere karşınızda bulunuyorum. Hemen tarot açılımımızı yapalım. Bakalım bu hafta kovalarımızı neler neler bekliyor. Evet, şimdi Venüs gerilemimiz başladı. 15 Nisan'a kadar devam edecek dedik. Onun sonrasında tabii ki 15 Nisan'a kadar karşımıza çıkacak olan kişilere dikkat edeceğiz. Onları tanımaya çalışacağız. Çok sözler vermeyeceğiz. Ciddi bir ilişkiye başlamayacağız. Bunun sonrasında olan ilişkimizi bitirme kararı almamız sakıncalı. Sonra pişman olabiliriz 15 Nisan'dan sonra. Ve yeni bir ilişkiye de başlamayınız diyorum. Rutin, meditasyon, dualar, bu şekilde işlerinizi geçirecekmişsiniz efendim. Bakın, Kova burçlarında yine bir şeytanlık var, <laughs> yine bir şeytanlık var. Gerçekten konularınız arasında aldatma, aldatılma, bir erkekle alakalı bir erkekle muhatap oluyorsunuz yine hava grubundan. Bununla alakalı aldatma, aldatılma, büyü, onun sonrasında bağımlılık, şeytanın haset, kıskançlık, şeytanın bütün kötü huyları biliyorsunuz. Artık söylememe gerek yok. Konularınız arasındaymış. Lütfen dikkat ediniz efendim. Kovalar zekidir ama lütfen aklını asla şeytanlığa kullanmamalıdır. Bunu her zaman söylüyorum. Çünkü kovaların öyle bir enerjisi vardır ki bütün insanlar için böyle evren, hani siz de bunlara maruz kalabilirsiniz bu olaylara ama her zaman söylüyorum, bu kartın bir error veren yanı var. İçinize de şeytan kaçabilir. Çok dikkat edin diyorum. İster kızın ister gücenin bütün burçlara şeytan kartı çıktığında böyle söylüyorum. Çünkü insanlar her daim kin nefret duygularını arınmış olmalılar. Arınmayan olanlarımız olabilir içimizde. Hemen onları atıyoruz evrene ki nefret duygularımızı içimizde barındırmıyoruz. Bakın, bilinçaltınızda bol bol paralar varmış, mutluluk varmış. Geçen haftalarda anılarda yaşamışsınız, hep anıları anmışsınız. Gelecek hafta ortasına doğru 8'i 9'u gibi bir huzur, barış hissi içinde olacaksınız. Sizin yaşantınız, aileye bakışınız. Evet, ama bunalımdasınız. Maddi manevi bir bunalım tam da böyle şu an ortamınızda çıktı. Bir bunalım hareketi görüyorum sizde. Onun için biraz daha böyle sakin olmanızı istiyorum. Bu maddi, bakın paralar askıda tılsımlar, maddi manevi bunalımınızı kolaylıkla atlatabilmek için bir atılım, bir çalışma, bir güzel fikir, düşünce gerekiyor. Genellikle efendim erkek kovalar çalışkandır. Fakat bayan dişi kovalar için istisnalar kaideyi bozmaz. Biraz böyle daha da Çalışmayı değil de hani havadan böyle zekamı işleteyim, ben şöyle para kazanayım şeklinde düşüncelere sahipler. Ama evrende şöyle bir şey vardır. Efor sarf etmeden, alma verme yasası bir şeyleri ortaya koymadan o düşünceler gerçekleşmiyor efendim. Lütfen bunu da bir kenarınıza yazınız. Evet, araba çıktı. Sizin beklenti endişeleriniz cesaretli bir yola gitmek, bir yola çıkmak, yeni bir ilişki ya da olan ilişkinizde cesaretli bir level üste atlamak. Bakın tepe noktasında efendim kovalarımıza özgürlük arayışı, özgürlüklerini nasıl bulabilecekleri konusunda kafaları meşgul olacak ayın 12'sinde. Tabii ki kovaları böyle halde bırakmıyoruz efendim. Evet, bir canlanma çıkıyor. Yalnız kovalarımıza çok büyük bir sorumluluk, bir kafalarını uğraştıran konular var. Bakın önlerini göremez haldeler şu anda. Biraz daha sabretsinler efendim. Önlerini yakında göreceklerine eminim. Evet, sonrasında canlılıkta bırakalım ister misiniz? Hani bu ilahi bir el uzanmış ve bir canlılık vermiş. Çok çok güzel kartta bırakıyoruz. Şimdi bakın hemen melek kartlarımız atıyor kendini, atıyor kendini. Ama ben biraz karıştırmak istiyorum. Şöyle enerjiler karışsın diye. Evet, kovalarımız için seçiyoruz hemen. Evet, duygular yerine mantık kullanılmalıymış efendim. Duygular yerine mantığın kullanılmasını bilahare bu kart size öneriyor. Bir tane daha seçelim bakalım. Kovalar bu hafta nelerle karşılaşacaklar? Evet, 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 evet. Evet, istediğiniz hayatı siz yaratabilirmişsiniz. Bir başlangıç yapmanız gerekiyormuş. Aşk hayatınızda. Evet, aşk hayatıyla alakalı herhalde bu ya da iş hayatı olabilir. Böyle bir şeyleri değiştirmek adına yeni bir atılım, yeni bir başlangıcı derhal karar vermeniz gerekiyormuş. Çünkü biraz kararsız olarak görüyorum sizi. Evet, çakra enerji kartlarımızla bakalım nasıl bir karara varacaksınız. Hemen unutmadan onu da çekelim. Bakın kararsızlık dedik. Hislerim hiç yanılmaz. Boş kart çıkınca tekrar bir kart çekin diyor bize çakra enerji kartları. Evet, çevremdeki dünyaya sevgiyle bakıyorum. Bakın, sevgide kalmanız gerekiyor. Çevremdeki dünyaya sevgiyle bakıyorum dediğiniz zaman zaten sevgide kalıp ki nefret duygularından arındığınızda her şey oluşulagelir efendim. Hoşça kalın kovalar.